Derim ya.
This is Shani. Remember, Raider, you can wander around until you stumble upon what you need, or you can learn how to recycle and take matters into your own hands.
Bir de bence dürbün falan daha çıkartmamış. Bayağı bir eksik oyun.
Hmm.
Şeyden dolayı tam sürüm değil ya.
Bir de bu kadar para yani yazıyorsun, çıkartıyorsun, biraz bir şeyler eklemen lazım.
Beta sürümü ya ama şey çok pahalı geldi bana ya. otuz dolar.
Da grafiksel olarak güzel ya oyun.
Evet evet.
Oyunun hareket şeyleri de güzel. Ulan robot vardı aşağıda.
Paraşüt var.
Senin ben var ya. Robot yüzüme yapıştı ya.
E E E spamlayınca çıkıyor.
Hmm. Diyorum ya bak bu oyunu biraz böyle Battle Royale tarzı şey yapsalardı, böyle P U B G'msi tarzı. Yani ya da mod olarak yapsalardı onu.
Haritayı biraz daha büyütebilirler ya. Hı hı.
Şeyi güzel. O dağa taşı tırmanıyor, bu rahat çıkıyor.
Hı.
Antiseptik diyor. Bir şeyler bir şeyler bulduk. Aa da çantaydı.
Bu oyunda ne yapacaksın? Bulup bulup çıkacaksın sürekli yani. Alıp alıp çıkacaksın, bir şeyler biriktireceksin. Yani şey, toplayıcılık yapacaksın. Kırmızı bölgeye de ekipmanı giyip gideceksin.
Buradan canı götürüyor bakayım. Orada da bir şey yok.
Ama birileri çatışıyor.
Hmm. Gel gidelim.
Bak şey buldum. Ne buldum mesela? Gömülü şehir çalışanı erişim kartı. Gömülü şehir nerede?
Hiç bilmiyorum. Ha, asansörle mi çıkıyoruz bunu?
Gömülü şehir diye bir yer yok değil mi haritada? Ayaktaşların resimler var.
Ya şey küçük olduğu için burada yok gibi.
Çatışmaya gidelim mi?
Ben indim oradan, evde değilim. Yanındaki binadayım. Asansör buldum, çatıya çıkıyorum.
Hı.
Bakayım çatısında loot falan var mı? Ee, çatışma için mi buraya çıkarttım ben?
Ha, bende silah da varmış. Tabanca bulmuşum bir yerden ya da tabanca mı? Bir de ücretsiz bir şey de var oyuna girince ya. O asansör çok yavaş gidiyor ya.
Aha mor bir şey buldum. Karmaşık silah parçası. Cezve.
Onu direkt güvenli cephe al. Hatta güvenli cephe falan da artık güvenli cephe al onu direkt.
Ne alayım?
Ölsen de o sende kalıyor.
Hmm, bir tane güvenece koymuşlar. Büyük ihtimal o slotlar da gelişecek. Artacak yani.
O gelişiyor, gelişiyor. Mesela daha çantaya falan da geliştirme vardır illaki. Ya diyorum ya aslında bizim loot yapıp bir şeyler satmamız lazım ama tam sürümde bu oyun çok güzel olacak. Tam sürüm çıktığında insanlar hani
Aa, X'e, X'e bassana.
aa güzelmiş. Bak iyiymiş.
<laughs> Sağa sola alıyor.
O güzelmiş bak çünkü bina içinde bakarken
Tabii tabii.
hmm,
Dikiz ateş yapıyorsun sağa sol. Biz neredeyiz abi? Şu kırmızı bölgeye yanaşmayacağız ya.
yanaşmayalım mı? Buraya bakıyorum.
Kırmızı sıkıntı abi. Robotlara vuramıyoruz ki, silahımız yok. Dronlar felaket geliyor.
Mesela hemen şu çıkışa doğru yürüyebiliriz.
Head home at the North Complex elevator.
Önümüzdeki lootlayıp. Anladın mı?
Aynen aynen. İşte o tarafa gideceğiz. Benim şu mouse'umu dur ayarlamam lazım. Hı.
Etrafa bak. Yaklaşınca bazı şeyleri açabiliyorum. Aklına gelmese de.
Ben çalı gidiyormuş, ben adam zannettim.
Bu oyunda crafting mevzusu var. Bayağı şey yapabiliyorsun ya. Ama ne yalan söyleyeyim şöyle ondan haberin olsa oyun almayı düşünürdüm.
E, tabii canım. Tabii de şey ya, çıktıktan sonraki duruma bakmak lazım. Oynayan olmazsa almanın da bir mantığı yok.
Ben
Şeyi hareketleri falan güzel. Silah bırakması, koşması.
bir çatışmayı pek sevmedim.
Zıp.
Adam morarıp kızarıyor ya. Yani vurduğun adam. Orada biri mi var?
Yok da gel, önümüzde çatışıyorlar herhalde.
Zırhını yenile istiyorsan.
Yok ki şeyim yok.
Gel ben yenileyim.
Seri bandaj var. Kalkan doldurucu var.
Kalkan doldurucu işte.
Neyle mi dolduruyor onu?
Kalkan mouse'a bas Q'ya basılı tutup seçiyorsun kalkan doldurucuyu.
Hangi şey tuş? Ha, tamam.
Ya bir de bu robotların hassas yeri var. Bak. Bazen pat diye patlıyor, bazen patlatamıyoruz.
Hmm.
Onu bilmek lazım.
Benim yerim doldu lan.
Airdrop da var burada. Kalkan basma. Sen mi sıktın?
Ah çok güzel. Ben sıktım ben yanlış. Eşek arası sürüsü ne oluyormuş ya?
Bomba ayağı herhalde. Eşek arısını atıyorsun oraya, ufak ufak saldırıyor. Bir atmayı denedim de.
O zaman bunu oraya mı alsak?
Ha, bu büyük robot herhalde değil mi?
Büyükse dokunma. Aynen aynen. Bu roket roket atıyor. Buna hiç yanaşmayacaksın abi.
Şu an şuraya bakmıyor. Şunu çalıştırıp hemen şuraya kaçalım. Ha, birine mi sıktı o?
Aynen. Kesin adam var.
Sen mi bir şey attın oraya?
Yok yok.
Buraya pusmuş olabilirler Hasan. Mavi ise sıkıntı yok.
Abi yerim yok.
Sarı ise tedbir aldı. Birini gördü. Ona ilerliyor. Kırmızı ise artık seni biliyor. Evin içine girdim ben.
Buranın kapısı oluyordu diğer tarafta. Bak burada yok.
Bak sarı oldu. Birini algıladı.
Beni görmüş bile olabilir.
Oradan gel gel. Tepemizde de kamera var. O kamerayı kırmam lazım.
Nerede?
Burada tam alarm vermeden. Şuradaydı.
Up there.
Drone burada ya. Gitmiyor manyak. Geziyor vallahi üstümde.
Aa, düğmeye basıp geri bu içeri kaçmamız lazım. Ama burada adam vardı herhalde. Bir sıktı, bir bomba falan attı buna herhalde.
E şunun biraz gitmesi lazım. Gitmiyor ki, yukarıda duruyor. Sağda değil mi? Ben bas geliyorum, bekle.
Lan uzaklaştı. Basabilirsin aynen. Gidiyor bu arada.
Çıkma.
Şu taraflara dikkat edelim. Adam var olabilir şu an orada.
Çıkma çıkma.
Şey gitti bu arada.
Biri varsa da içeride kal.
Ya buralarda ceset bulsaydık adamların silahlarını alabiliyoruz.
Tabii ya.
Neyse hadi gidelim bakalım. Bir daha geliriz.
Şey yap, direkt Zula'ya envantere boşalt. Envanteri de geliştirebiliyorsun. Envanteri de sınırlı oyundaki sandığın yani.
Dur bakalım şimdi.
Tek tek boşaltmaya uğraşma. Direkt şimdi diyecek envanteri boşalt diye.
Onu yapıyorum ya.
Bir de şey de güzel. Çizelge haritası yapıyor ya oyun sonu bak nereden gelmişsin. Buradan gelip çıkmışsın da sırt çantasını boşalt. Şu an kârdayız işte. Öyle düşün.
Şey çok kısa sürüyor ama gir çık gir çık yapıyorsun sürekli.
Ya büyük ihtimal işte çantayı geliştirmek lazım. Ya oyun ilk başta öğrettiriyor işte sana. Aa, kilo sorunu da varmış tesisat.
Aynen şu grafikleri ben şu şeyden bir düşüreyim ya. Des destansı da yok F P S değil de.
F P S mi düşüyor?
Daha mı akıcı olacak acaba?
Ya şu arka plan sesine uyuz oldum, onu kısamadım ya.
Oyun içi performans arayüzü ne demek detaylı? Hmm.
Bu arada mesela oyun parası da veriyor şey neyse. Şöhret puanı.
Horoz'a geldik gene al diyoruz. Gıt gıt gıdak diyor.
Ay yanlışlıkla şey öğrettim neyse. O horozu ya. O horozu eğitmek lazım. <laughs> Ya bir de neyi açıdan seviyorum biliyor musun? Hani şu an oyun yeni ya.
Hı hı.
İleri seviye oynayan çok olmaz. Hemen envanter diyelim. Elmas işaretli olanları satabilirsin kanka anladığım kadarıyla. Öyle bir lootun varsa. Elmas işaretli olanları satıyorum ben.
Onları satabiliyoruz evet.
Bak daha çeşitli tohumlar var. Tohum falan ekebiliyoruz büyük ihtimal. Yani
Valla duruyor, onu satmadım işte. dört yüz para veriyormuş zaten. Çok elzem bir şey değil.
mesela dur. Atölye diyelim. Yeni bir şey yapayım.
Hepsi tamir harcı var ya.
Tez... Bu arada ben silahçı tezgahı da yaptım bak. Tezgah, tezgah da yapabiliyorum.
Onu ben de yaptım aynen.
Ha, donanım tezgahı yapabiliyorum. Şey istiyor.
Mekanik bileşenler bulmam lazım.
Arkadaş, arkadaşımı yapabiliyor muyum ki?
Mekanik bileşen.
Arkadaşımı yapamıyorum herhalde.
Şey var. Üçüncü tezgah yapabiliyoruz mu?
Bazı tam sürüm istiyor.
Hmm.
otuz Ekim'de çıkacak diyor.
Silahçıyı açamadık bak. Tıp laboratuvarı var. Tıp, tıbbımız var mı bizim? Bu yok. Dur bakayım.
Onda arkadaşımı lazım. Arkadaşımı önemli bence.
Tezgah var. Silahçı var. Tezgah var. Silahçı var. Tıp tezgahı yapabiliyormuşum. Bak kurdum onu.
Arkadaşımı yapabildin mi? Ben soramadım.
Arkadaşım derken?
Ark alaşımı yapabiliyormuş. Tıp tezgahı da bende o yokmuş. Acaba robotlardan mı çıkıyor?
Tıp laboratuvarını ben hallettim. Tezgah hallettim. Silah, silahçı var.
Hmm.
Başka da yok. Diğerlerinin açılmıyor zaten.
Yapıyorum bak. Ark düşmanlarından, faaliyetlerinden ve belirli ark parçalarından geri dönüşür.
Tıp laboratuvarında ne yapıyoruz?
Geri dönüştürme var mı?
Ha, burada şey yapabiliyoruz işte kendimize. Kalkan doldurucu. Adrenalin iğnesi. Enerji yenilemesi on saniye sürüyor diyor. Bandaj falan burada şey yapıyorsun. İlk yardım kiti yapıyorsun tıpta. Hazırım ben. Hadi bir daha girelim. <laughs>
Aa, bak bir saniye, bir sürü malzeme çıkıyormuş geri dönüştür yapınca ya.
Şey var, alamadığını parçala yapıyorsun. Mesela e, şey desin ya, çantan dolu. Ama alamadığın eşya var. Onu oradan parçala diyorsun. Parçalayınca sendeki parçalar ekliyor. Çantanda olan parçalar var ya, onları alabiliyorsun geri.
Benim arkadaşımı bulmam lazım da.
Buluruz şimdi.
Bekle, bir şeye baktım. Görevlere bakıyor musun? Görevlere bakıyor musun? Hasan?
Görevler derken.
Görevler de var. Lan dördünün de mi geri dönüştürdü? Sol tarafta. Benim kablo üretmem lazım da.
Solda görevler var ya. Patlayıcılarla verilen hasar diyor. Patlayıcılara. Aranan bayatılmış raiderlar. Aranan A R C kuryesi diyor.
Al. Bak yeni bir şey aldım. O görevleri yapıp kabul etmek lazım. Bir sağ deposuna git. Sağ deposunun çatısındaki anteni onar. Bak. Sağ deposuna.
Yetenek ağacı falan var biliyorsun. Yetenek ağacını açıyor mu?
Hı, aynen. Açıyorum bak, sağ deposu varmış. Sağ deposunun üstüne gidip anteni onarma varmış mesela. Ben onu bilmiyordum. Anteni onarınca ne olacak gerçi bilmiyorum da.
Çömelirken enerji yenilenmesi artar diyor. Hmm.
Başka görev yok. Üç tane görev var bende ya.
You can recycle loot while topside, or build more efficient recycler in your workshop.
Altı tane kablo bulacağız.
Ee, yapmak istiyorsan mavi eşyaları parçala. Parçalayınca bazıları kablo veriyor. Dur dur, iptal et iptal et. Nereden? Heh. Parçala, aynı görev olsun ikimizde de. Ondan sonra görev verecek.
Dur şey mi?
Envantere gel. Mavi eşyalara sağ tıkla geri dönüştür de bazıları kablo veriyor.
Tamam.
Hangisi veriyorsa oradan şey yap.
Antiseptik diyor. Sat diyor. Abi sat var sağ tuş deyince.
Hayır, envantere de sağ tıklayınca satın altında geri dönüştür yok mu hemen?
Dur onlar da çıkmıyor mavilerde. Şunlar da var.
Taba bas.
Sat incelesi.
Taba bas. Hayır hayır, taba bas. Envantere gir.
Tamam oradan yapıyorum zaten hacım. Sat var, incele var. Sat incele. Sen mavileri diyorsun, ona bakıyorum.
Allah Allah.
Sat incele. Uzaktan kumanda diyor. Hoparlör var, sat incele. Sat incele. Hepsinde sat incele yazıyor.
Bende niye dönüştür var? Geri dönüştür nasıl yapabiliyorum ben?
Vardır bir şeye demek. Neyse hazır ol ya.
Zula açık değil mi sen de sol üstte, solda Zula açık diyor.
Tabi tabi Zula ya.
Sağa tıklıyorum. Ben de geri dönüştür yapınca yapıyor ya bir sürü.
Vallahi ben de hepsinde sat incele var.
İki sağ tıklayınca sağ.
Mesela adı ne? Güç kablosu var mesela. Sağ tuş diyorum. İncele sat diyor.
Bant var mı mesela bant?
Bant mı?
Bant yeşil.
Nemlendirici var. Bant mı? Dur bakayım.
Yay.
Onlar yok.
Mıknatıs.
Mıknatıs var. Mıknatıs adı diyorum. Sat incele diyor.
Yok, ben geri dönüştür yapabiliyorum ya.
Vardır demek ki bir şey.
Level'la alakalı mı ki acaba?
Bilmiyorum ki. Kaç level'ız ki?
Ben beşim, sen?
üç herhalde.
Belki level'ladır. Ben çünkü geri dönüştürebiliyorum.
Aynen. Üçüncü seviyedeyim. Siz dün oynadınız bunu ya.
Bol bol mermi üretirim şimdi, anladın mı? Malzeme şey yapınca şimdi daha mantıklı oldu oyun. Dönüştür yapınca yani. Bende bir tane mi görev var kablo? Başka var mıydı? Belki o görevi yapınca bozdurma gelmiştir.
Bilmiyorum ki, vardı ya. Park bilmem bir şey diyordu.
Ha, belki onu yapınca açılacaktır.
Olabilir.
Hayır. Oyuna fazla mermiyle girsen envanterin sıkıntılı.
Ha, yukarıda kare hızı yazıyormuş.
Az mermi girsen
Kare hızı kaç yazıyor sende?
yüz altı.
Aynı ya, doksan, yüz değişiyor.
Ben de, ben de Steam iki açık ya. Steam'den sağ üstte gösterebiliyorum ya.
Kauçuk, kablo.
Go to water treatment control.
Maviye, şu sarıya doğru gidiyorum.
Aynen, kırmızıya yanaşma da. Acaba işte maça kaç kişi atıyor mesela oyuna?
Ya ben şöyle düşünüyorum. Sen atıyorum sana on sekiz dakika verdi. on sekiz dakika durabiliyorsun bu haritada. O sıra başkaları başlayabiliyor oyuna bence. Yani anladın mı? Aynı anda başlamıyoruz biz. Oyuna katılıyoruz, çıkıyoruz.
Ama sonuçta burada çatışıyorsun ya birileriyle.
Tamam. O sıra öldü ya. Açık oldu mesela. üç kişilik grup öldü. üç kişi grup daha katılabiliyor buraya. Bence sürekli yenileniyor gibime geliyor. on sekiz dakika sonra.
Teslim et saha kasası diyor bak burada bir şey var.
Ha, biz sen neydi o? Güvenli nokta mı? Bendeki görev neydi? Anteni tamir et diyordu.
Paslı alet. Kauçuk. Şu sahayı açabiliyor musun? Gelsene buraya bir. Altayın. Şuna bir şey koyabiliyor musun?
Görevlere nereden bakacağım ki? Ee, bir saniye. Sağ deposunun, bu sağ deposu diye mi geçiyor? Sağ deposunun çatısındaki anteni tam önce anteni onarmamız lazım herhalde kanka bak.
İşte saha kasası var altta. Bir aşağı, aşağı ge- gelsene.
Tamir et diyor. Tamir ediyorum. Bekle. Ettim. Şu an açabiliyor olabilirsin. Yok, açamıyorum. Önce bir anahtar falan gerekir herhalde.
Yine yapamıyor değil mi? Ya da içine bir şey mi koyuyorsun acaba onun? Gel bakalım.
Düşünsene bununla boşaltıp oyuna devam ediyorsun.
İşte o zaman daha şey olur.
Görev yapmış oldum. Öyle bir şey bence bu ya.
Benim
Sağ deposu dedi.
aranan A R C kuryesi diyor. Aranan bayıl, bayıltılmış raiderlar diyor. Ba- ne patlayıcılara verilen hasar diyor.
Tapta mı?
Aha. Başarılar kısmı var ya, günlük diyor görevler var bak.
Ben onu yapmışım. Sen hiç adamla çatıştın mı?
Çatıştım. Ama belki görevden önce çatıştım, onu bilemiyorum işte. Gel gel.
Tabanca güzelmiş ya. Neler için.
Burada adamlar var.
Adamlar mı? Hemen geliyorum. Öldürdüğüm botun şeyini alıyorum. Bu, bu robotlardan mermi çıkıyor.
Sağımızdalar.
Robot olabilir mi?
Bilmiyorum, girmemiz lazım. Ayak sesi var yani.
Hı?
Açıyorum.
Aç.
Robot muydu?
Bilmiyorum, birileri koşuyor ya. Tepeye bakacağım, yürüyen robot mu var? Ay burada yürüyen robot var ya. Onun sesi herhalde.
Leaper, up there.
Hı. Sıçrayıcı diyor.
Hafif cephane, ağır parça taslağı, uzatılmış atıyor, basit. Oh oh oh, bir şeyler geldi. O da spreyi aldık.
Araç gözetleme anahtarı. Araç gözetleme anahtarı. Oyunda anahtarlar da çok önemli ya. Ben de aynı bir tane anahtar buldum. Neydi ki o? Bir şey şehirdi galiba.
Öyle olsa açardı. Bu taraftan gidelim.
Ama yok. Yanımda değil. Yanımda taşımadım. Envantere koydum. Bak bunlar da ötüyor Hasan. Bu X-ray algılayıcı. Şurada metal şey var.
Metal detector, here.
Ha burada bir şey var.
Termostat. Hafif cephane buldum.
Bir saniye, bende ne var?
Ya yukarıdaki robotu patlatamıyoruz muyuz? Niye bu kadar yürüyor bu?
İşaretleme bombası var. Bir saniye bakıyorum. Eşek arısı sürüsü var. Bir sana saldırmazsa bir nişan alsana burayı.
Oğlum örümcek gibi bir şey o. Kocaman, ona sıkılmaz lan.
Dedim ya.
Kime sıkıyorsun?
Şuna.
Lan dedim örümceğe mi sıkıyorsun? O bizi yer lan.
Hmm.
Drone geliyor. Büyük drone.
Eve kaçacağım hemen.
Benim de kaçmam lazım da.
Alarma, alarma gitti. Burada kasalar var, gel. Buradan lootlarız. Benim yanıma gel. Buraya alıp çıksak yeter herhalde bize.
Bunda bir şey yok. Bunları hep açtın mı?
Açık olan belli oluyor ya. Ama daha burada da var Hasan.
Hmm. Şunu açılmamış herhalde. Oğlum şunu açacaksın lan. Yanlışını açıyorum.
Ha, silah çıktı Hasan. Aa bak şey de öğrenebiliyorsun. Taslak. Hasan burada silah var. Gel al. Açık olan da.
Bakıyorum. Benim neyi atmam lazım? Bir şey atmam lazım. Tohum attım. Silahı aldım.
Tohumu mu attın? Dur tohum bende vardı, ben alayım.
Head home at the water treatment elevator.
Şura kapalı gibi. Şuradan mı çıkacağız geri?
Let's go to the Baron's hatch.
Aa bir dakikaya o kapanıyor. Gel koşarak gidelim.
Let's head home at the water treatment elevator.
Aha drop düştü buraya. Buraya bir yere drop düştü ha.
Şuradan insek ölür müyüz ya?
Bilmiyorum da drop üste düşmüştür diye üste geldim.
Lan oğlum örümcek yürü git ya. Adam ürpertiyor.
Yok canım biraz gitti de.
Atladın mı?
Aha, biraz gitti canım ya.
Aa benim hiç gitmedi.
Ya ben duvara tutunamadım ya. Kayınca ileri gitti biraz.
Abi şu solda da
Buraya drop.
Let's head home at the central swamp lift.
şeyimiz var. Sola gidek mi?
Ne oluyor lan?
Abi o robot ya, gidek.
Nereye gidelim?
Bak şuraya gidek, gel sola.
Tamam. Ama buraya bir yere drop gibi bir şey düştü ya. Buraya ağacın arkasına saklanmış bak.
Up there.
Buldun mu?
Yok bulamadım. Tepeden bir şey düştü ama.
Orada drop, önüm, üstümüzde de drop var. Gel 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 çabuk. Üstümüzde.
An Ark orbiter is en route.
Sen onu vursan mı ki aslında?
Safe window is closing. Ten minutes to get out of there. I repeat, ten minutes.
Hasar diyordu ya.
Ya bu mermiyi doldurayım diyene kadar.
Mesela sağ sol var. Onu arasana. Belki sende onu ara görevi gibi bir şey vardı ya.
Abi orta cephane var. on altı tane.
Tamam al sen. Alamıyorsan gel. Bunu çalıştırdılar herhalde Hasan ya. Hasan bunu çalıştırmışlar.
Elevator up. Hatch looks good. Stand by a second. Hatch is open.
Giriyorum içeri.
Go ahead, Raider.
Abi yaban arı sürüsünü atsana, var mı? Sen mi attın smoke?
Adam şuradaydı.
Head home at the Central Plaza.
Sağa geçti, gördüm ben. Sıkıntı yok.
Öldürseydik ya.
Abi itemleri kaybetmeyelim. Dur.
Tek de herhalde ya.
Önemli değil ya. Robot da vardı. Gireriz şimdi.
İki tane.